Matkapla yarık açtın ya.
Bu patenleri mi?
Aynen.
Evet.
Tam anlayamadım, bir anlatsana ya, neden açtın?
Neden açtım? Daha rahat grind atabilmek için.
Orası takılıyor muydu ya da şey miydi? Neydi?
Çok küçüktü orası. Ben orayı büyüttüm. Öyle daha kolay grind atıyorum öyle.
Video çektin abi.
Video çekiyorum şu an. YouTube'a atacağım. İzleyecek mi?
Evet.
Like atacak mı?
Aboneyim zaten.
Aferin.
Atıyorum zaten.
Aferin adamsın. Canımsın. Bu videoyu da izle, tamam mı?
Tamam.
Tamam hadi öpüyorum seni.
Eve gittiğimde açarım ya da yarın.
Tamam. Hadi bay bay. Neyse. Selam arkadaşlar. Bir tane küçük takipçimle karşılaştım. Birazcık sohbet ettik. Çok küçük minnak bir sohbet ettik. Ben bugün bu videoyu niye çekiyorum? Benim bugün bu videoyu çekmemin sebebi yarın güzel bir etkinlik yaşanacak. Yani yarın ekstra çıktı. Yarın şova gideceğiz. Yarın para kazanacağız. Yarın nasıl para kazanacağız? Patenden para kazanacağız. Ama nasıl kazanacağız? Şimdi yarın, yani bu akşam Uşak'a gideceğiz. Otobüse bineceğiz. Uşak'a gideceğiz. Uşak'a rampa kuracağız. Tamam mı? Uşak'ta herhangi bir semtte Uşak'a rampa kuracağız. Uşak'a rampayı kurduktan sonra orada şov yapacağız. Orada şov yaptıktan sonra taklamakla atacağız. Hani biz taklacıyız ya, taklatıyoruz ya. Ben pek atmıyorum ama şova gittiğim zaman atıyorum. Orada taklamakla atacağız. Para kazanacağız. Bir günde güzel para, iyi para kazanacağız. Yani siz de taklatın, siz de gelin, sizi de alalım. Siz de şey, anladın mı? Neyse. Ben de diyorum ki yarın böyle bir etkinliğe gideceksem neden video çekmeyeyim diye düşündüm, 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 durdum. Videoyu çekmeye karar verdim. Umarım yarınki videoyu izlersiniz. Video hoşunuza gider. Dur şuradan deneyeyim de havalı olur. Şuradan da çıkayım da biraz daha havalı olur. Umarım yarınki videoyu izlersiniz. Beğenirseniz, hoşunuza giderse paylaşırsınız. Kanalıma da abone olursunuz. Sonra ben daha çok para kazanırım. Daha çok para kazanırsam daha çok video çekerim. Daha çok video çekersem daha çok Instagram followers'ım olur. Yani <laughs> Instagram takipçim olur. Öyle. Ben egoyu seviyorum aslan burcuyum. Bugün işte skate parktayım. Yarın gideceğim şov için birazcık antrenman yapıyorum. Antrenman yapacağım. Yani yaptım daha doğrusu. Antrenmanımı yaptım, bitirdim. Birkaç tane de video çektim. Bu videoyu öyle boşu boşuna atmak istemedim. Videonun sonuna doğru birkaç tane kesit koyarım. Drone'umuz var. Bir tane drone aldık. Onunla da çekim yaparım. Size Maltepe Skate Park'ı yukarıdan gösterelim böyle. Uçarken havada çekimlerini gösteririm. Maltepe Skate Park'ı merak edenler olursa falan. Yani videoyu beğenmeyi unutmayın. Takip etmeyi unutmayın. Instagram'dan abone yok. Instagram'dan takip edebilirsiniz. YouTube'dan abone olabilirsiniz. Ya bunları yapın ya. Elinize mi batar? Öpüyorum hepinizi. Hepinizi çok seviyorum. Şaka şaka. Kaç tanenizi sevmiyorum. Birkaçınız var. Birkaçınızdan nefret ediyorum. Puşlar. Neyse. Öyle. O zaman sizi drone çekimleriyle ve bugün kaydığım kayışla baş başa bırakıyorum. Kendinize cici bakın. Hepinizi çok seviyorum. Sonraki videoda görüşmek üzere.
Sitting lonely in my room again, trying to find the words to say, but nothing comes out. I am looking for the better days, seem like they just stay away whenever I try. There's so many things that I keep in my mind. My friends keep me out and it hurts every time. With all the emotions I built up inside, oh why can't I? Will someone look for me if I disappear? No matter how much that I scream, nobody hears. But I see the light from far away, it's down the line. Maybe I should not give up without a fight. 'Cause there will be a time. Oh, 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 oh. There will be a time. Oh, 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 oh. There will be a time. There will be a time. Sitting lonely in my room again, acting like I'm innocent. Why do I try? 'Cause now I'm feeling like a fool again, thinking I can fool myself by telling me lies. When there's so many things that I keep in my mind, I hang around people I don't even like. If they can be happy and walk with a smile, oh why can't I? Will someone look for me if I disappear? No matter how much that I scream, nobody hears. But I see the light from far away, it's down the line. Maybe I should not give up without a fight. 'Cause there will be a time. Oh, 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 oh. There will be a time. Oh, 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 oh.